Sıvası çıkmaya başladı.
Ha, yeşil kablo, yeşil televizyon kablosu var ya. Ha ondan bir şey.
Bak bak bak. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sen yukarı gidiyordun ya.
Aleyna ve
Bir şapka mı diye bağırma bağırıyoruz orada hiç ses çıkaran yok arkadaş. Biraz önce.
Valla ben hiç duymadım.
Duyuyor musun? Bir şey gelmiyor. Dalavere gibi değil mi?
Bunlar var ya, bunlar hep burada belediye. Hastaya şöyle koca karpuzla geldiler.
Karpuz çok, sen karpuz yiyeyim be. Karpuz çok ya.
Biz de yukarıda gidiyorduk.
Hakan ben senin geleceğini bildim de karpuz aldım devletin deve ya.
Mahir abi hoş geldin, sefa geldin.
Eyvallah Mehmet, sen hoş geldin.
Sen neresin Mehmet ya? Kayboldun gidiyor ya.
Evet, kız kardeşim selam söyleyeceğim ya.
Parası
Bak.
Sen ta gitmiyorsun ki ne zaman şimdi bu selam bayatır burada.
Bak bu selam, bu selam mümkün değil bayatmaz. Almaya kadar gidecek bu selam.
Bayatmaz mı?
Mümkün değil.
Ha vallahi
Ne bileyim bayatır mı bayatmaz mı?
Yok yok bir şey olmaz.
Ne diyor?
Çok tembel.
Neyse. Murat ya.
Onu şatım bir yere dediler.
Hacıya gittin ya. Allah hacılığını kabul etsin. Enişte miydi ha?
Murat ya abin biraz üzgün üzgün.
Deme deme.
Yok yok fark etmez. Biraz
Kaynakları görüyor değil mi yanı başında?
kaza geçirdik ama önemli değil. Selam ederim çocukların gözlerini öperiz. Hepinize iyi günler diyorum. Teşekkürler.
Sen ben insan gönderdi ya. Ben ta hacıya gitti Allah kabul etsin demedim.
Bu Hasan abi.
Biliyor. Amca senin yüzünde ne var?
Benim yüzüme
Kızım.
kara çaldı.
Amcanın yüzünden barut patladı. Atın Allah'a.
Burada mı oturuyorsun?
He.
Akdoğan mısın sen?
Yani Akdoğan.
Hani Bahar abi var ya. Bahar abi. İstanbul'da.
Hı?
Cumhur abi.
Hı? Hı? Küçük oğlu vardı. Küçük oğlu var.
Bu onun babası. Anladın?
Hı.
Hı. O da sana biz yukarı doğru bir gezmeye gidiyoruz inşallah.
Böyle annesi üstünü giyindi.
Ya. Biz de böyle yaşlanıyor yaşa bu.
Allah asla.
Ceylan. Ceylan gelmiş.
Ne kimlerden?
Anne.
Annem.
Anne. Gözü yerine.
Anne.
Sağ ol.
Siz abi.
Aha eski ev.
Ha, orası bizim eski ev.
Neresi eski be?
Hier bist du groß geworden, dann hier ist hier Parkeingang.
Şuradan.
Var. Çekiyorum baba.
Çekiyor tabii kızı.
Sağa gel Mehmet.
Hoş bulduk Ege. Nasıl oluyor bakalım?
İşte böyle halimiz işte.
O Erceba.
Yatıyoruz, kalkıyoruz işte.
Erceba nerede? Sen de gelsin benim koya. Kaç.
Hiç alma öyle.
Niye?
İşte.
Kız kardeşi bakar duruyor orada.
Boş ver.
Niye boş ver ya? Boş olur mu?
Hoş geldin, geldi.
Hoş bulduk.
Wo wohnen die hier?
Ha. Bunlar burada oturuyorlar. Evi tamir ediyorlar bak. Gördün mü?
Ev sanki
Ha. Evi önceden şu kadarıydı. Şimdi büyütmüş buraya kadar.
yeni
Ha, daha büyük yapmak istedi ama çocuklar hep kaçtı. Hadi bağır bağır de de. Atın canını yakma be.
Anne.
At şimdi odundan geldi, atı gezdiriyorlar.
Benim iki tane var.
Dur da biraz hızlı yürü, hızlı yürü hadi. Evde yok dediğimizde.
Bostandaydım.
Bostan ne yapıyor?
Elmeste.
Bakla vardı açık o.
Müdür kız nerede ya?
Balkondaydı.
Ben görmedim ya.
Balkondaydı, balkon. Bakla çağa kalktı dün Güllü'ye. Şey.
Hı.
Ama çağa kalktılar. Açık çağala vardı.
Telefon geldi mi de?
Ha?
Telefon geldi mi evimde?
Geldi. Aynı baş işte. Yarın onu yollayacağım. Mitanla koynak yolladı. Onu yollayacağım. Onu yollayacağım şeyde.
Allah ben bu bulunsun ya. Çek buraya çek.
Çek hadi çek buradan hadi çek hadi.
Çek kızım.
Bak.
Ben de yapabilir miyim?
Yok kızım yok sen de de.
Doğru doğru bak gördün herkes hatayı böyle.
Ben Doğan da şey yapamıyor ya.
Tamam işte. Doğan Şaban kadın Doğan diye geçecekti şey 10 tane mi diyorlar oyu. Gençler oy olmuyor ki. Bizler öyle oy olmuyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Bize evin 5 adam vardı orada.
Kesme koyma.
Şöyle burası oldu biraz bela. Şimdi kurumağın önce Doğan'a geçecek dediler, oy vermediler. Şimdi Doğan'a belediye girecek dediler.
Bir ayeti kerimeye mana verip dersime son vereceğim.
Ve tekâsurun beyneküm eğlencedir ve lehvün oyuncaktır ve zinetün süstür ve tüfâhuru beyneküm aranızda övünmektir ve tekasuru fil emvali vel evlat. Evlatlarda ve mallarda çoğalıştır diyor Cenab-ı Allah. Ha. Ne için bu ayeti kerimeyi okudum? Onu da anlatayım. Onu da anlatayım. Dünya hayatı bizi aldattı aziz cemaat-i müslümin. Bir ayeti kerimesinde de Allah dünya hayatı sizi aldatmasın buyuruyor. Bizi aldattı ve biz bu dünya hayatının eğlencesine, oyuncağına, efendim süsüne, malların çokluğuna, efendim evlatların çokluğuna övünmeye aldandık. Aldandık ve namazlarımızdan, ibadetlerimizden soğuduk. Soğuduk. Övünmüyor musun? Ben dükkanım var, malım var, arabam var. Birbirimize bunu anlatırken övünmüyor muyuz? Övünüyoruz ama sonunda bir şey yok. Övünmekten başka bu dünyanın sonunda bir şey yok. Nuh Aleyhisselam 950 sene bu dünyada yaşadı. Ve sordular. Dedi ki ana rahminden çıktık pazara, bir kefen aldık o pazardan, döndük mezara diyor Nuh Aleyhisselam. Öyleyse acaba biz o kefeni almayacak mıyız? Mutlaka biz de o kefeni alacağız. Bazılarınki hakiki patiskadan olur, biraz pahalı olur. Bazısınınki de ucuz patiskadan olur, ucuz patiskadan olur, ucuz bezden olur. Fakat yine de başka bir şey olmaz. Çadırda cep yok aziz cemaat. Çadırda cep yok. Dünya haris insanın himmeti olmaz. Düşmanların en büyük hillesi gizli olandır diyor.
Evet. Senden daima kaçana rağbet etme diyor. Kulağınıza küpe olsun diye söylüyorum. Adam senden daima kaçıyor. Sen adamı yola götürmek için yanına oturuyorsun. Bir şeyler anlatmak için adam senden kaçıyor. Rağbet etme diyor Hazreti Ali Kerramallahu Vechhe. Yaklaşma ona diyor. Kaçıyor devamlı. Evlatlar ve tekasürü çoğalıştır. Çatı hiçbir şey değildir diyor. Öyleyse <clears throat> aziz cemaat-i Müslümin, namazlarımızı kılalım, ibadetlerimizi yapmaya devam edelim. Ezan okunduğu zaman ezandan kaçmayalım.
Onu da Bakan'dan şey yok.
Kimle burası? Kim? Ecevit. Ulan Ecevit onun yanına yakışır mı lan? Sen değilsin sen be. Deniz Baykal'ın yanına yakışır mı?
Yakışmaz.
Ali Topuz var orada. Deniz Baykal. Onların yanına yakışır mı o? Zaten onu ifade eden onlar oldu. Ali Topuz.
Oğlum sen bunu al işte yiyeceğiz.
Hocayı ver.
Alacak.
Bakma oraya bakma, alamadım. Bakma ayıpta da olsun.
Allah yok ya. Ne olacak?
Allah versin alıyor Ramazan. Bak bak.
Ha. Gece de ekmek duası yaptım.
Ramazan kazandı.
Valla kazanmadı.
Kazandı valla.
Valla kazanmadı.
Kaybettim.
Yaklaşma.
Sen böyle otur. Otur be.
Allah Allah.
Duramaz ya, kaldıramaz o zaman.
Çalış.
Burada.
Niye o? Soğuk. Biz ayamıyoruz ha.
Al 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 al. Kırmızına bak, kırmızına bak.
Ankara Belediye Başkanı. Ramazan'ın yerine oturacağım.
Oturamaz, oturamaz. Oturamaz, oturamaz.
Bir gün ikimiz resmini çek lan.
Ana. Aynen.
Uzaktan çıkıyor.
Sandıkta basma. Oradan geliyor etek. Her şey var. Ben bir Ayağa kadar giderim ben seni.
Kimler ki kimsen bir şey olmaz.
Giderim yok sanki.
Kalk, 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 Güzel abla.
Kalkma, kalkma,
Kalkma, böyle otur kaç.
Sarıl hocam, sarıl, sarıl, ona sarıl. Sarıl, sarıl, sarıl.
Kime sarılır? Ben şimdi.
Sarıl. Ha, sarıl ha.
Yapma çekme. Sakin onu kızlar hocam.
Lan ceylan ceylan.
Güzel şey. Konuşursa ben derim.
Karşıya gelseydi ya.
Boşuna koy, boşuna koy çıkar.
Maskara gibi adam ya, dur göstererken çekmedi ama. Ama ne derse de be. Yemek yiyoruz nasıl olsa, yemek yiyoruz.
Bak ben lokum
Baklava yiyeceğiz. Belki Almanya'da olan bütün akrabalarımızı özlemiştik görevimizi.
Olmaz.
Olmaz lan. Ana.
Tamamdır.
Rahat dur. Selam ver.
Murat'ın Bey.
Selçuk Bey, Murat'ın değil.
Nereden böyle?
Biz mi? Yukarıdan geliyoruz ya.
Ne vardı?
Biz ablam oraya vardık, amcam oraya vardık.
Değil mi?
Bunu kim gönderiyor lan?
Bunu Hediye olarak götürmeyi uygun mudur acaba?
Almanya'ya.
İyi oldu ya.
Ha?
Buna gümrük Allah gümrük.
Yok yok, bunlar gümrüksüz.
Gümrük şunu.
Cebiye sokup götürsün.
İyi iyi. Peki sen bunu kime gönderiyor?
Almanya'ya halıma.
Almanya'ya mı?
Yumurta var boğazında, yumurta.
Hadi.
Şurada.
Muhabbet zamanları, taze bahar ayları, mavi bir deniz, aşık oldum Gibi bir
Selam gönderiyor mu? Ha? Selam gönderiyor mu?
Zannedersiniz. Gel, gel, gel utanma sıkılma, kucakla dalga.
Çekiyorum lan. Çekiyorum Sezgin.
Görüyor musun beni? Beni görebiliyor musun lan?
Tanıyor musun beni?
Aktaş Dağları'ndan selam söyle Almanya'ya.
Aleyküm selam.
Aklıma gelir ben de.
Sağ. Eyvallah bir çek.
Piknik yapıyoruz burada, piknik.
Sağ.
Bana lan.
Armut mu yiyecek?
Yok. Yiyeceğimiş elma.
Her ikisinde.
Ha?
Kabak yiyeceğimiş kabak.
Sen onlara.
Buyurun.
Ben de yıkıldı ya.
Adam da adam.
Hayır dikkat et çekin.
Güzel çek, güzel.
Adam kıymetli. Hayır iyi bak.
Önce bakarsın önce bak.
Yemeyenlere selam söyle, yiyenlere de.
Yeğenlere selam söyle.
Aleyküm selam.
Konuşuyor, konuşuyor.
Benim kanun.
Çıkar orada.
Burası Kayaboğaz'ın çatıda.
Artina çayına devam et.
Ha. Şey diyor bak bir şey diyor.
Burada koparmak bak buna ya.
Aleyküm selam.
Kim geliyor ya? Kimse gelmiyor ya. Hadi hadi.
Arkada bir sürü insan var daha. Gidiyor dolu işte.
Ya araba bomboş. Bu zamana kadar niye doldurmadınız arabayı?